Efendim şimdi sizleri bir de Ardahan'a götürmek istiyoruz. Serhat iline götürmek istiyoruz. Ardahan Belediye Başkanı Faruk Demir bizleri bekliyor ekran karşısında. Faruk Bey günaydın. Sesimizi duyabiliyor musunuz?
Günaydın Sayın Karagöz. Çok net duyuyorum. İyi yayınlar diliyorum sağlıkla beraber.
Harika. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Şimdi hani büyük şehirler, büyük şehirlerde yaşanılan sıkıntılar, problemler böyle daha fazla gündemde yer bulabiliyor ama yani memleketimizin her yeri, her noktası çok kıymetli, değerli. Az önce Tunceli'deydik. E, memleket turu atıyoruz. Bir de Ardahan'a uğrayalım istedik. Çok sağ olun. Siz de bizi kırmadınız. Ardahan'da durum nedir? Biraz anlatır mısınız?
Ardahan'da e, ilk günden itibaren çok e, ciddi tedbirler alındı e, ve e, valiliğimizin başkanlığında e, Vefa Sosyal Destek Grubu oluşturuldu, e, Pendami Grubu oluşturuldu ve e, çalışmalarımız valiliğimizin koordinatörlüğünde sürüyor. Biz belediye olarak da kendi işlerimizi yapıyoruz. Şu anda e, hastanemizde e, dokuz kişi e, yatmakta. E, yaşları başka vesileyle hastaneye yatmış fakat orada İstanbul'dan, Ankara'dan, İzmir'den gelen yakınlarından bulaşmış olacak ki iki tane e, yaşı ileri yurttaşımızı e, hakka yürüdü. E, kırk iki tane hastamız var. Çoğu evlerinde müşahede altında tutuluyor. İl dışından gelenlerle bu hastalık birazcık Ardahan'a geldi. Biz bunun önlemini e, diğer illerde almıştır ama erkenden aldık. Çok S O S verecek bir durumda değiliz Allah'a şükür.
Peki mesela e, şehrinizde bir dalga yaratmasın diye, bu virüs e, tamamen uzak olabilsin diye nereleri sıkıntılı görüyorsunuz? Nerelerde tedbir alınmasını istiyorsunuz?
Şimdi sokağa çıkmada özellikle emniyet güçlerimiz, zabıtamızla birlikte e, çok ciddi tedbir alıyoruz. Fakat e, ticaretin yoğun olduğu, alışverişin olduğu pazartesi günleri sıkıntı çekiyoruz. Dışarıdan bizi ilk günde billboardlarımıza ve sosyal medya aracılığıyla bazen de eleştiri aldım, başkan bizi istemiyor mu diye rica ettim. Ardahan'ı seviyorsanız koronadan sonra gelin diye. Bir tane bile vakamız yoktu İlker Bey. Yani devletimiz, dünya, basın yayın sizler sürekli uyardınız. E, seyahat etmeyiniz, e, olduğunuz yerde kalınız. Bizde bir tane vaka yoktu. Ta ki büyük şehirlerden ilimize gelinceye kadar. Şimdi de ilimizin tüm girişlerinde, karayolları, havayolları, işte hepsinde sıkı güvenlik önlemlerimiz var. Dışarıdan gelenleri geldiği gibi on dört günlük karantinaya alıyoruz. Biz rica ediyoruz. İçeriye hakim olduk biz. Sağlık Müdürlüğümüz iyi çalışıyor. Devletin bütün bürokrasisi, valiliğimiz başta olmak üzere iyi çalışıyorlar önlemler açısından. Lütfen Ardahan'a gelen geldi. Bundan sonra bu virüs bitinceye kadar siz Ardahan'a gelmeyin, biz Ardahan'ı koruruz. Ondan sonra gelin çünkü biz bütün hemşehrilerimizi ve Ardahan sevdalılarını seviyoruz.
Yani siz de bir izole alan mı yaratmaya çalışıyorsunuz? Yani dışarıdan böyle virüse açık hale getirmeyelim, burada bir salgın, bir dalgalanma yaratmayalım diye Ardahan'ı böyle izole etmeye çalışıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Çok doğrudur. Aynen onu yapmaya çalışıyoruz. Çünkü yapmıştık fakat önüne geçemediğimiz birkaç bak kişi geldi. Yok babaannemi göreceğim, yok anneannemi göreceğim diye. Hep onlardan oldu. Yoksa bizde Ardahan'da bir tane yoktu. Sınır kapılarımızda hemen e, gerekli önlemler e, ilk önce e, trafik akışına, sonra vatandaş giriş çıkışına yasaklandı. Ya biz iyi bir tedbir aldık sağ olsun. Sayın Valimiz tecrübeli bir valimiz var, mülki idare amirimiz olarak. İyi bir tedbir aldık fakat dışarıdan gelenler birkaç vaka getirdi. Ona da e, destek grubumuzla biz de belediye olarak en büyük şansımız Nihat Aktürk Bey hemşerimiz. E, bizim belediyeyi aldıktan sonra e, benim gayretlerimi görüp ben de Ardahanlıyım, ben de Ardahan'a bir şey yapmak istiyorum dedi. on tane dikiş makinesi bize hediye etti önce. Sonra baktı ki biz arkasında duruyoruz. Kendisi başında durarak bunu otuza çıkardı. İlker Bey, biz Türkiye Cumhuriyeti'nde iddia ediyorum bu maskeleri ilk üreten belediyeyiz ve Ardahan'da maske sıkıntısı çekmeyen tek belediyeyiz. Çünkü Ardahan'ın kent nüfusu, kent içi nüfusu yirmi iki bin.
Çok güzel.
Biz şu anda bu maskelerden e, yüz beş bin tane üretmişiz. yüz beş bin adet. İsteyene veriyoruz. Dikiş atölyemizi hemen, kadınlarımıza çok teşekkür ediyorum. Dikiş atölyemizi hemen üçüncü gününde korona çıktı, maske lazım dendi. Biz üçüncü gününde kadınlarımızı geri çağırdık. yirmi iki bin nüfuslu kentte yüz beş bin adet maske ürettik. Herkese dağıtıyoruz. Komşu illere de dağıtıyoruz. Bazen isteyenler alıyor. Şimdi yedi bin beş yüzdü günlük üretim kapasitemiz. Ee, Nihat Bey geldi, bu bağışçı hemşerimiz, çok sağ olsun. Allah bin defa razı olsun. Ee, geldi kendisi başında durdu. Zor yollardan, trafikten, karayolundan geldi. Şu anda biz günlük on beş bin tane maske üretiyoruz. Bu da e, bizdeki virüsün yayılmasını önlüyor.
Peki esnafla ilgili mesela ne yapıyorsunuz? Maske meselesini halletmişsiniz. Çok güzel. Esnafla ilgili hani ihtiyacı olanlarla ilgili ne yapıyorsunuz?
Sağ olun.
Biraz da onu dinleyelim.
Esnafımızla ilgili e, devletimizin vermiş olduğu her ile, şimdi devlet bir yerde ayrımcılık yapmaz. Her ile ne vermişse onları e, bankalarımız, ticaret odamız ve e, esnaf odamızla birlikte yine e, valiliğimizin bürokratik önderliğinde esnafımıza destek veriyoruz. Ama biz asıl bundan sonra yaraları sarmak için çok büyük birlik beraberlik içerisinde olacağız. Tabii ki Türkiye'yi, tabii ki dünyayı ilgilendiriyor. Ama bize düşen görev Ardahan'ı kurtarmak. Bu, biz bu anlamda Ardahan'da en büyük e, ihtiyacımız olan Türkiye'de olduğu gibi birlik beraberlik. Onu inşallah sağlayacağız. Bir de pazartesi esnaf dediniz. Yarın bu maskelerimizden, Türkiye'de yine çok enderdir, belediyelerin vardır ama Yarın e, sanayi sitemize gideceğiz. Bu esnafımızla bu maskelerimizi paylaşacağız. Bunları özellikle biz sağlık ordumuza yaptırdık. İlk dağıttığımız yer devlet hastanemizdir. Vatandaşla karşı karşıya olan Ardahan Belediyesi olarak düşündük. Hastane, postane, bankalar, zorunlu açık bulunması gereken, vatandaşla ikili ilişkisi mecburi olan tüm kurumlara bu maskelerimizden dağıttık. Yarın da ikinci partimizi yine e, küçük sanayi sitemizden başlayarak dağıtacağız. Eğer müsaade ederseniz bu bir sosyolojik olay da olmaya başladı İlker Bey. Siz de daha iyi farkındasınız. Çocuklar evde kaldı, dedeleri evde kaldı, ebeveynler evde kaldı.
Buyurun. Hı.
Dolayısıyla yaşanmamış, belki son elli yılda, yüz yılda yaşanmamış bir birlikte yaşama durumu hasıl oldu. Öyle olunca da bazı sosyolojik, travmatik olaylar da meydana gelmeye başladı. Biz evde kalan çocuklarımız zamanlarını farklı geçirsinler diye belediye olarak e, satranç takımı yaptırdık. Evde olan çocuklara satranç takımlarını dağıttık. Şimdi herkes satranç da öğrenmeye başladı. Çünkü o da bir ekmek gibi, su gibi bir şey. Kavga, birbirleriyle tartışma. Sonra eğitimde biliyorsunuz uzaktan eğitim başladı. Buna da tekrar yardımcı olabilmek için bakın beşinci sınıflara eğitim seti, dördüncü sınıflara eğitim seti. Yani evde kalan çocuk sıkılmasın, aileye sarmasın diye hem eğlendiriyor hem de ders yapabildiği yeni gelişmiş olan eğitim seti her yaştaki çocuğa. Evlerine kadar herkesin dağıttık. Bundan sonra haftada bir ilk...
Tam da yirmi üç Nisan haftasındayız aslında Faruk Bey.
Tabii, evet.
Ee, yani yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Hem çocuklarımız sıkılmasın diye elinizden geleni yapıyorsunuz.
Tabii, evet.
Sizler de evlere ulaşıyorsunuz, çocuklara ulaşıyorsunuz. Biz de Ankara'da yayınımızı e, e, Milli Egemenlik Parkı'ndan gerçekleştiriyoruz. Mil, e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin hemen yan tarafındayız. E, Türkiye Büyük Millet Meclisimizin yüzüncü yılını kutluyoruz. E, hatırlayacaksınız siz de kuşkusuz öyle davrandığınız saatler yirmi biri gösterdiğinde yirmi üç Nisan gecesi bütün Türkiye e, İstiklal Marşı'nı okudu.
Aynen.
Ama sonra İstiklal Marşı'ndan sonra mesela e, bizim balkonda onuncu yıl marşı da çaldı.
Aynen.
Sarı Saçlı Mavi Gözlüm de çaldı.
Çok doğru. Doğru.
Faruk Demir'in sesinden, balkonlardan Sarı Saçlı Mavi Gözlüm e, şarkısı da yükseldi.
Doğru.
Müsaadenizle Çalar Saat hafta sonunun hani böyle tekrar reklama gitmeden bu süre zarfında sizden dinleyebilir miyiz bir Sarı Saçlı Mavi Gözlümü?
Tabii bağlamam gelinceye kadar sizlerden, sizlerin aracılığınızla bizi Türkiye'de ve dünyada izleyen Ardahanlı hemşerilerimize bir notum olacak. Biz korona sonrasında kalkınmayı öncelemeliyiz. Ardahan'ın katma değer yaratan ürünlerini pazara sunmalıyız. Bir değerli hemşerimiz bize şimdi bu otuz kişilik Dikiş atölyemizi üç yüz kişiye çıkartacak altyapıyı kuruyor. İsmini şimdi açıklamayacağım. Posof ilçemize yaptı. Allah razı olsun. Değerli siyasetçi, devlet adamı, atanmış, seçilmiş, kanaat önderi tüm Ardahanlı hemşerilere seslendiriyor, sesleniyor. Bakın bir tane Ardahan'ımız var. otuz bir Mart akşamı seçim bitmiştir. Ben Faruk Demir olarak diyorum ki otuz bir Mart'tan itibaren benim siyasi partim Ardahan'dır. Hepimizin öyle olması lazım. Ardahan tünellerine kavuşmadıktan sonra kımıldayamaz. Karadeniz'e açılması için Sahara Tüneli, Gürcistan'a açılması için Posof Tüneli ve de e, Aşık Şenlik Tüneli. Ardahan Demiryolunu bir an önce beklemektedir çünkü
Bağlamayı, bu arada bağlamayı getirebiliyorlar değil mi Sayın Başkan?
getir. Getirdiler, getirdiler. Arabadaydı. Ben böyle bir sürpriz olacağı için Ardahan Demiryolu'nu buraya getireceğiz.
Heh, hadi. Hadi alalım o zaman. Süremiz az çünkü.
Hadi bakalım.
Hadi bekliyoruz.
Hangi sarı saçlım değil mi? Evet. Sizlerden ricam e, Ardahan'ın bütün hemşehrilerimizi e, bu konuda uyarmamız.
Evet.
Evet, kurucumuz ve kurtarıcımız Mustafa Kemal Atatürk'e yazılmış olan Sarı Saçlım Mavi Gözlüm'ü bütün Fox izleyicilerine söylüyorum. Sana hasret, sana vurgun gönlümüz. Neredesin mavi gözlüm, nerede? Bu gemi bu Karadeniz, sarı saçlım mavi gözlüm, nerede, nerede, neredesin dost? Bu gemi bu Karadeniz, sarı saçlım mavi gözlüm, sarı saçlım mavi gözlüm, nerede, nerede, neredesin dost? Bu gemi bu Karadeniz, sarı saçlım mavi gözlüm, sarı saçlım mavi gözlüm, nerede, nerede, neredesin dost? Bulutlar teninden, dağlar kokundan, sarhoştur sevdiğin mahzuni bundan. Bir daha gel gel Samsun'dan, sarı saçlım mavi gözlüm, nerede, nerede, neredesin dost? Bir daha gel gel Samsun'dan, sarı saçlım mavi gözlüm, sarı saçlım mavi gözlüm, nerede, nerede, neredesin dost? Bir daha gel gel Samsun'dan, sarı saçlım mavi gözlüm, sarı saçlım mavi gözlüm, nerede, nerede, buradasın dost?
Sağ olun.
Faruk Demir, çok teşekkür ediyoruz.